Carry ve Berry ile İngilizce öğreniyorum. <laughs> Ne kadar sevimli. Bu hangi hayvan olabilir? Evet, bu bir yunus. Dolphin. Şuna bakın, çok dayanıklı bir kabuğu var. İsmi ne? Bu bir deniz kaplumbağası. Sea turtle. Kocaman dişleri var. Köpek balığı. Shark. Sayabildiniz mi? Tam sekiz kolu var. Ahtapot. Octopus. Bıyıklarına bakın. Bu hangi hayvan? Doğru. Bu bir fok. Seal. Çok komik yürüyor. İşte bir yengeç. Crab. Ne kadar şirin. Peki ama hangi hayvan? Bildin. Bu bir deniz atı. Seahorse. Denizde hiç bu kadar büyük bir hayvan gördün mü? Bu bir balina. Whale. Şuna bakın. Nasıl da süzülüyor. Deniz anası. Jellyfish. Arkadaşlar, videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Goodbye.